Takipçi sayımız ne kadar önemli? bir milyon mu, yüz bin mi, bin mi olmalı? Bu işe göre değişir arkadaşlar. Zaten yakın zamanda Instagram algoritmasının güncellemelerine göre takipçi sayısı artık biraz geriye atılmaya başladı. Önemli olan şey alakalı içerik. Yani sayfalarınızda sizin videolarınızı, sizin ürünlerinizi izleyen bir kişi olsa bile bu büyük bir değerdir arkadaşlar. Siz o değeri vermeye devam ettiğiniz sürece sizin ürününüzle, hizmetinizle ilgilenen insanlar hızlı bir şekilde oraya akacaktır. Bizim şu anda bugün itibariyle altı yüz kırk bir takipçimiz var Instagram sayfamızda. Bu altı yüz kırk bir rakamı bir sayı değil arkadaşlar. altı yüz kırk bir koca insan. altı yüz kırk bir potansiyel müşteri. Bizi izlemeye hazır olan, bizi takip eden, bizi önemseyen altı yüz kırk bir insan demek. Bu çok büyük bir şey arkadaşlar. Bu altı yüz kırk bir insan arasından bizi üç kişi, beş kişi, on kişi hiç önemli değil. Bu altı yüz kırk bir insan bizi takip etmeye, bizi izlemeye devam ettiği sürece biz de değer katmaya, içerikler üretmeye, bu altı yüz kırk bir insanın hayatına bir şeyler katmaya devam ettiğimiz sürece mesele yok arkadaşlar. bir milyon da olabilir, on milyon da olabilir, altı yüz kırk bir de olabilir. Tamamen işe bağlı, tamamen kattığınız değere bağlı. Yani takipçi sayısına odaklanmayın. Sürece odaklanın, kattığınız değere odaklanın, müşterinize odaklanın. Sonuç zaten gelecektir.